Evet, ben Aykut Taştan. Benim de üç kitabım çıktı. Dördüncüsünü yazıyorum. Leyla Belis aslında çok zeki bir kız. Kendini sürekli geliştiren, sürekli üzerine katan bir kız çocuğu. Bana sürekli sorular soran, yazmak hakkında bilgi edinmek isteyen zamanlarda bir hikaye yazmıştı. Hikayesinden çok etkilenmiştim. Hatta demiştim ki daha fazla yazarsan güzel bir hikaye kitabı oluşur. Ve Leyla gel zaman git zaman üzerine katarak çok güzel bir e, masal kitabına dönüştürdü bunu. Ben de az bir emeğim geçtiyse ne mutlu bana ki inanıyorum ileride daha fazla güzel kitaplar yazacağına. Leyla'ya destek verin lütfen. Tüm Hatay, Reyhanlı, hatta Türkiye. Reyhan e, yeni Cemil Meriçler aslında gelişiyor şu an gördüğünüz üzere. Leyla çok zeki bir kız, lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Teşekkürler.